Baştan diyeyim, videoyu kısa tutacağım. Oyunda, oyuna bildiğiniz üzere yeni bir güncelleme geldi. Ee, oyunda gelen güncelleme ile yetmiş üç K'lık yeni gelen arabayı aldığımda <clears throat> e, şöyle bir şey fark ettim. Şimdi oyunda turbo seçtiğimizde, normal bir tane turbo seçtiğimizde bende diğer arabalarda yüz iki yüz E P arası değişiyordu. Ama bu arabada yani şöyle bakın. Bu kadar şey veriyor. Çift turboya gelince böyle, üçlü turboya gelince de böyle veriyor. Bilmiyorum yani yetmiş yedi trilyon güç mü veriyor? Yoksa oyunun bir bug'ı mı, hile mi buldum? Orasını bilemiyorum. Dediğim gibi videoyu kısa tutacağım. Bu arada motorda yani hiç öyle bir şey yok bakın. Tamam, bu dört yüz T L'lik motora bulaşmıyorum. Bulaş, bulaşmıyorum, bu gerçek paralı. Ama e, V on iki altı nokta sıfır motoru alınca üç yüz elli üç H P veriyor. Motoru almadan önce şeyi alacağım. Üçlü turboyu alacağım. Bakacağım gerçekten böyle bir şey var mı, yok mu, yalan mı, oyun bug'ı mı test edeceğim. Herkese görüşürüz. İyi geceler. Bay bay.